Bu videoyu ilkokul mezunlarının izlemesini rica ediyorum. Ortaokul mezunlarının, lise mezunlarının, üniversite mezunlarının izlemesini rica ediyorum. Doktoralıların, profesyonellerin izlemesini rica ediyorum. A K P'lilerin, C H P'lilerin, M H P'lilerin, efendim İYİ Partililerin, herkesin, her siyasi görüşten insanın izlemesini rica ediyorum. Bu videoda her kesim için bir parça var. Mümkün olduğu kadar basit dille anlatacağım her zaman olduğu gibi. Deyim yerindeyse evinizdeki evcil hayvanlar, sokaktaki hayvanların dahi anlayacağı basitlikte bunu anlatacağım. Elimden gelen bütün samimiyetle bu videoyu dolduruyorum. Peki ben bu videoda ne anlatacağım arkadaşlar? Ben bu videoda birincisi şu ana kadar Türk ekonomisinde uygulanan N A S ekonomi modeli veya rasyonel olmayan ekonomi modeli veya kitaplarda yazmayan ekonomi modelinin neye yol açtığını anlatacağım. Bunu zaten daha önce anlatmıştım. Önemli kısmı da burası değil aslında. Ne olduğunu anlatacağım. Ondan sonra Mehmet Şimşek'in neden geldiğini ve ne yapabileceğini, neler söylediğini anlatacağım. Bunun sizler için ne anlama geldiğini anlatacağım. Ondan sonra